atacak. Şurayı atır. Taşların arası yaptınız dahi. Göreyim Taşı nasıl oturur? Keser olmuyor Murat'a. Deli. doğru tık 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 tık. Hmm adi ya kullanıyorlar ya. Evet. Bakayım. Mesela onu dudağa bismillah yeni geldik bakarız mesela. Sen buraya kızadın herhalde. Hemen yine ağa mezar. Bomboş hocam. Yok mu? Bomboş. İşte patates aç çekmiş şimdi. Çekiyor mu sen orada? Ali hocam iki sapatı saçlar değil mi? He? İki <laughs> sapatı değil mi? <laughs> Tamam mı? Özgü. Tamam. Hadi kapatıyoruz. Kapa. Kapa şunları Kapat. kapatıyoruz. Şimdi su var mı? Biraz çamur yapıp etraflarını şey yapalım. Havamızı şeyde su, su, su var. Evet, o tane var. Tane. Tavuk miyiz? evet. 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 Bunlar karın kocası. Bay, bir çökecekti. Ne yapalım? Ne yapalım? Burada yapalım? Haymacı buradan aldı. Teşekkür Tuza, falan Kaçıyoruz. Umuyoruz İnşallah. Hayırlı. Oha, Oha, <laughs> oha. Thank